Moral F M, sizin sesiniz.
Konumuz bu hafta Sağlık Haftası, Dünya Sağlık Haftası olması nedeniyle ülkemizde e, bu konuları görüşüyoruz. Evet, az önce çok değerli e, Çırpınırdı Karadeniz adlı e, eser e, kulaklarımıza bir kez daha yeni yorumla, yeni yapılanmayla e, değerli sanatçımız, büyüğümüz Yıldırım Gürses'ten dinledik. Şu anda da e, Sadullah canlı yayında telefon hattımızda olduğunu söylüyor. Alo Yıldırım Hocam.
İyi günler efendim, hayırlı yayınlar.
Hürmetler ediyorum efendim. Sağlığınız nasılsınız? İyisiniz?
Elhamdülillah, Allah'a dua ediyoruz.
Evet, e, biz sürpriz yaptık sevgili dinleyenlerimize. Albüm henüz piyasaya çıkmadan sevgili e, Beyazıt sayesinde hocam. E, önce yelkenleri girdik, şimdi Çırpınırdı Karadeniz'e girdik. Şu anda bütün Moral F M dinleyenleri sesinizi özledi, sizi dinliyorlar.
Efendim aranızda benden habersiz bir takım koalisyonlar olmuş.
Ne?
<laughs> E, memnun oldum aslında.
Eyvah.
E, gerçekten yerini buldu.
Evet.
E, aslında ben her zaman söylüyorum. Mutlaka bütün ibadetler makbuldür, çok güzeldir, emsalsizdir ama bence zekat çok değerlidir. Çünkü en güzel ibadet zekattır benim şahsıma göre.
Evet.
Çünkü paylaşma konusu çok güzel bir şey olaydır.
Evet.
İnsan birçok ibadetleri şahsı için yapar, Allah rızası için yapar. Gene mutlaka zekat da Allah rızası içindir ama paylaşmanın güzelliği mükemmeldir.
Evet, topluma, cemiyete.
Bence sadece ve sadece bir insanın maddi zekatı olmaz. Amelin de zekatı, zekatı vardır şahsen. Ee, insan eğer gerçekten güzel bir amel yapıyorsa ve bundan e, zaman zaman para düşünme kaygısı dışarısında hizmet düşüncesi varsa bu da bir nevi zekattır. Ben de düşündüm ki şimdiye kadar yapmış olduğum şarkıların çoğu gerçekten mesaj taşı taşıyordu. Fakat gizli mesajlar taşıyordu.
Evet.
Ben hiç bu kadar aleni mesaj verecek bir kaset bir araya getirmedim. Ee, düşündüm ki birisinin bunu yapması lazım. Farkında mısınız? Türkiye şu anda bir çöküntü içerisinde.
Maalesef.
Özellikle milli kültür perişan vaziyette ve bunun yanında inançta büyük dalgalanmalar var.
Kokuşma.
Ee, mutlaka biz Allah tarafından muayyen güzellikler verilmiş insanlarız.
Eyvallah.
Elhamdülillah, hamdolsun ki bestekarız. Allah güzel bir ses vermiş. Bunun yerinde gerçekten hayra amal, amal edebilecek, hayır yapabilecek bir gönül vermiş.
E, bütün bunları birleştirdiğimiz vakit yarın öbürsü gün e, bunun bir hesabı olduğunu düşünen insanlardan olduğumuz için özellikle böyle bir bantı e, Türk halkına hediye etmeyi düşündüm.
Allah razı olsun. Ee, değerli hocam, şimdi tabii hani e, şey var, e, büyüklerimizin sözleri var. Bazı eserler vardır ki sahipleri e, aramızdan ayrılsa bile onlar eserleriyle yaşarlar ve onlar hayır hasenat hanesine sürekli yazılır. E, sizin eserleriniz de öyle, biz e, sizin eserlerinizle büyüdük.
Sağ olun.
İnşallah çocuklarımız da onlarla büyüyorlar.
Eyvallah.
E, o bakımdan e, bir ömür değil, bir e, milli tarih çizgisi içerisinde ebedi eserler bıraktınız. Onun için biz millet olarak size e, şükran ve minnet duyuyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Hamdolsun. Öyle zannediyorum. İnşallah öyledir. Özellikle yeni şeyler var orada.
Evet.
Ee, mesela ben Yahya Kemal Bayatlı'yı çok severim.
Evet.
Bizim özümüzün şairidir. Güzelliğimizin şairidir. Onun farkındaysanız bir Akıncılar diye güzel, harika bir şiiri vardır ki e, o büyük şair yazdığından bu yana kimse bir türlü besteleyememiştir. Cenab-ı Allah bana nasip etti. Bin atlı o gün çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Ak dolgalı beylerbeyi haykırdı ilerle, bir yaz geç günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Bilmem çaldınız mı bugün?
Sırada o var zannediyorum. E, şimdi sırayla gidiyoruz. Yelkenleri çaldık. Efendim Karadeniz'i çaldık. Şimdi yavaş yavaş dolaşıyoruz. E, Yelkenler İstanbul şarkısı. Ondan sonra Karadeniz bir Karadeniz şarkısı. Şimdi sırada Tuna'ya doğru gidiyoruz inşallah.
Olur efendim.
<laughs> Siz yani bizim büyük coğrafyamızın her yönüne hitap eden eserleri e, dile getirmişsiniz. E, sürpriz oldu. Bir de merak ediyorlar ne zaman e, elimize geçecek diye. Onu sizden duymak istiyor dinleyiciler.
Vallahi bilmiyorum daha henüz. E çünkü içinde bazı ufak tefek eksiklerimiz var. Özellikle onun içinde bir Osmanlıyız biz diye bir parça var. Daha henüz e, o e, bitmiş vaziyette değil. Biliyorsunuz yedi yüz sene geçti Büyük Devletin kuruluşundan.
Evet. Evet.
Biraz yavan geçti gibi geliyor bana.
Maalesef dişe dokunur bir şey yapılmadı.
İşte ben hiç olmazsa benden bir hatıra kalsın diye bir mehteran yazdım gönlüme göre.
Evet.
Ee, bir de iki tane naziren var. Bir de Mehmetçiğe bir şiir, şarkı yazdım.
Hmm.
Cengiz Han Mutlu'nun dizelerinden.
O hangisi hocam?
Ee, Aslan Mehmet'im diye Türk askerine gönlümden geldiği gibi bir şey yazdım.
Hmm. Evet, Mehmetçiklerimize ithaf ettiniz.
Evet, evet.
O da var mı albümde?
O da çıkacak efendim.
İnşallah, inşallah.
O da çıkacak.
Evet. Ömrünüze bereket diliyoruz. Size dua ediyoruz. Dünya Sağlık Haftası nedeniyle de evet, e, sizi seviyoruz.
Ne mutlu, ne mutlu. Allah razı olsun.
Her zaman gönlümüzdesin.
Efendim özellikle muhterem dinleyicilerimin şiddetle dualarına ihtiyacım var. E, hepimizin ihtiyacı var ama benim de ihtiyacım var.
Evet.
Lütfen bizi ırak bırakmasınlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hürmet ediyoruz efendim.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
Sağ olun.
Moral F M. Gönlümüzden gönlünüze.